Şimdi yanında bir de kim var? Rusya var. İran var. Şimdi birlikte bunu yürütüyorlar. Birlikte bu insanları öldürüyorlar.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Güney Amerika seyahatinin ilk durağı Şili'de İran ve Rusya'yı hedef aldı.
Sığınmacı krizi bugün bölgesel gibi gözükse de aslında küresel bir sorun.
Erdoğan, iki ülkeyi Suriye'deki iç savaşta rejimle birlikte hareket etmekle suçladı.
Olayları dışarıdan seyreden Avrupa ülkeleri şimdi bağırmaya başladı.
Birleşmiş Milletler Latin Amerika ve Karayipler Ekonomik Komisyonu toplantısında konuşan Erdoğan, mülteci krizine de değindi, uluslararası toplumu eleştirdi.
Bize gelmedi. Peki 2,5 milyon insanın sığınmacı krizi bugün bölgesel gibi gözükse de aslında küresel bir sorundur. Dün olayları dışarıdan seyreden Avrupa ülkeleri şimdi bağırmaya başladılar. Bize gelmesin diyorlar. Peki 2,5 milyon insanın ülkesine sığındığı Türkiye ne yapacak?
Terörle mücadelede uluslararası işbirliğinin önemine de değinen Erdoğan, bazı ülkelerin takındığı tavrı eleştirdi.
Terör örgütleriyle ayrım yapmadan mücadele edilmesidir. PYD'ye o DAEŞ'le mücadele ediyor. Dolayısıyla bize göre terör örgütü değildir diyemezsiniz. Eğer buna böyle bakarsak o zaman bunun bedelini yarın ağır öderiz.
Cumhurbaşkanı bu programın ardından Şili'nin başkentinde bulunan Mustafa Kemal Atatürk İlkokulu'nu ziyaret etti. Erdoğan sabah saatlerinde ise Şili Devlet Başkanı Michelle Bachelet ile bir araya geldi. Bachelet tarafından resmi törenle karşılanan Erdoğan, Şili ziyaretinin önemine değindi. Ziyaretinin 21 yılın ardından Cumhurbaşkanı düzeyinde gerçekleştirilen ilk ziyaret olduğunu vurgulayan Erdoğan, Şili, Latin Amerika ve Karayipler açılımımızın kilit ülkesidir dedi.